Pardon abi.
Buyurun.
Geçmiş döneme dönsek ne olmak isterdiniz?
Veteriner olmak isterdim.
Neden abi?
Hayvanları çok sevdiğim için, hayvanlar hastalandığı zaman iyileştirmek için. Bundan dolayı veteriner olmak isterdim.
Hmm, tamam teşekkür ederim.
Sağ ol. Pardon.
Buyur abi.
Geri zamana dönmüş olsaydınız ne olmak isterdiniz?
Abi vallahi doktor olmak isterdim.
Sebebi neydi?
İnsanları iyileştirirdim, muayene ederdim. Hastalıklara çare olurdum.
Geri zamana dönmüş olsa idiniz ne olmak isterdiniz? Sebebini söyler misiniz?
Savcı olmak isterdim.
Sebebi?
Çok ha- haksızlık var, çok adaletsizlik var. Yani öyle bir şey ki yani çocuğa tecavüzü bulunuyorlar. Bazıları hakimler, savcılar hemen serbest bırakıyorlar diyor. Aman diyorlar, bir şey olmaz. Çok adaletsizlik şey var.
Teşekkür ederim.